Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni gezelim mi? Burası ülkemizin en önemli müzelerinden bir tanesi. Çünkü Anadolu'nun dört bir yanına izlerini bırakmış pek çok medeniyetin kalıntıları bu müzede toplanmış. Müzede önce tarih öncesi çağlardan kalan buluntuları görüyoruz. Gündelik aletlerden sonra 8-9 bin yıl önce yapılmış duvar resimleri ve figürinler karşılıyor sizi. Hasan Dağı eteklerindeki Çatalhöyük'ü betimleyen bu duvar resmi dünyanın en eski şehir planı kabul ediliyor. İçeride bir de Çatalhöyük evi canlandırması var. Milattan önce 5500-3000 tarihleri arasında şehirler büyüyor, toplumsal sınıflar ortaya çıkıyor. Bu döneme ait buluntuların en güzel örneklerini gördükten sonra Tunç çağının alameti farikası olan tunç, altın, gümüş gibi materyallerden üretilmiş objeler görmeye başlıyoruz. Güneş kursları, takılar ve heykeller. Müzenin Asur Ticaret Kolonileri kısmına gelince işler çok daha keyifli bir hal almaya başlıyor. Bu arada alakasız bir bilgi. Asurlu tüccarların ticaret yapabilmek için Anadolu'ya gelip kurdukları yerleşimlere Karum deniyor. Yani Karum AVM'nin adı buradan geliyor. Kültepe tabletlerini incelerken ticari anlaşmaları, tutulmuş kayıtları, evlilik anlaşmalarını, hatta haberleşmek için yazılmış gündelik mektupları görüyoruz. Bu dönemin çanak çömlekleri de aşırı tatlı bir hal alıyor. Hemen bir sonraki bölümde Hitit buluntuları var. Hayvan biçimli törensel kaplar, heykelcikler ve meşhur İnandık vazosu bunlardan birkaçı. Bu vazonun bu adı almasının sebebi Çankırı'nın İnandık köyünden çıkarılmış olması. En büyük özelliği ise üzerindeki kabartmaların bir Hitit dini ayininin adımlarını tek tek gösteriyor olması. Bu ayinin bir evlilik ritüeli olduğu düşünülüyor. Sıradaki bölümde Frigler dönemine, yani günümüzden yaklaşık 3000 yıl öncesine ait parçalar var. Ahşap kolay çürüyen bir malzeme olduğu için bu dönemlerden günümüze kalan çok az ahşap eşya var. Kalanların en güzel örneklerini ise burada göreceksiniz. Gordion'dan çıkarılan birbirinden güzel kapları, heykelleri ve figürleri gördükten sonra bir de Urartu bölümü var. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bir bu kadar da Taş Eserler Salonu'nda var. Taş Eserler Salonu Anadolu'nun dört bir yanından gelmiş heykel ve ortostatların sergilendiği bir salon. Milattan önce 14. yüzyıldan kalanları da var, 3000 yaşında olanları da.